Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı bayramdan önce hesaplara yatırılacak olan bayram ikramiyelerine çevrildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada bayram ikramiyesi ödeme tarihleri belli oldu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada iki bin yirmi iki bayram ikramiyesi ödeme tarihleri iki ila yedi Temmuz olarak açıklandı. Bayram ikramiyesi ne zaman hesaplara yatacak sorusu yanıt buldu. Kurban Bayramı'na sayılı günler kala emeklilerin gözü kulağı yatacak olan bayram ikramiyelerine çevrildi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada S S K ve Bağkur emeklilerine bayram ikramiyelerinin ödeneceği tarihler belli oldu. Peki emekli bayram ikramiyeleri hangi tarihlerde yatacak, zam geldi mi? S S K emeklileri beş ila altı Temmuz'da, Bağkur emeklileri yedi Temmuz'da, emekli sandığı kapsamında aylık alanlar ise iki ila beş Temmuz'da bayram ikramiyelerini alabilecek. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.